Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Kısa bir açılım yapacağım. Bugün almanız gereken mesajlar neler, onları söyleyeceğim size. Bugün almanız gereken mesajlar. 3 farklı deste oluşturacağım. Bugün almanız gereken mesajlar neler? Evet, kolektif olduğunu unutmayın arkadaşlar. Bireysel açılım için WhatsApp numaramı yazıyorum alta. <clears throat> Evet. 1 ve 2 ve 3. Birer tane de obje koyuyorum böyle. Bir tane şöyle yeşil bir kolyemiz var. Bir tane mor kolyemiz var. Ve bir tane de turuncu kolyemiz var. Morena. Evet. Hemen seçimi yapın. Seçemeyenler için ben moru seçtim. Bunu en arkaya saklıyorum. Her zamanki gibi. Ve yeşilden başlıyorum arkadaşlar. Bugün almanız gereken mesaj nedir? Evet, çok emek vermişsiniz. Çok işlemişsiniz. Emeklerinizin karşılığını da almak istiyorsunuz. Ama bir takım şeyler ters gidiyor olabilir. Hiç üzülmeyin, hiç sıkılmayın. Bir takım şeyleri, ayrıntıları gözden geçirmeniz lazım ve yeniden değerlendirmeniz lazım. Gözünüzün önünde olan fakat fark edemediğiniz şeyleri fark etmeye çalışın arkadaşlar. Bunları değerlendirirseniz emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Eğer farkında olabilirsiniz bir takım şeylerin, aslında başka bir yönden bu işlemleri ya da emek çektiğiniz şeyleri gerçekleştirme imkanınız olduğunu bize gösteriyor.
Evet, çünkü karşınızda eğer aklınızdaki kişiyle ilgili bir mesaj almak istiyorsanız o da şunu söylüyor. Benden ne yapmamı istiyorsun anlayamıyorum. Evet, anlaşılamıyorsunuz. Yani emek verdiğiniz şeyle ilgili gerçekten ne istediğinize dair etrafınıza doğru mesajı iletemiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu önemli bir konu. Lütfen tekrar değerlendirin. Emek verdiğiniz ne varsa, aşk olsun, iş olsun, para olsun, tekrar değerlendirin ve doğru çözümü bulacağınıza eminim ben. Evet, günün mesajı buydu. Şöyle hemen gösterelim. Ve gelelim hemen turuncu taşımıza. Şöyle. Evet arkadaşlar, kadersel bir döngüde olduğunuzu söyleyebilirim. Bu aşk olsun, iş olsun, parasal yönden olsun, kadersel bir süreçtesiniz. Ne yaparsanız yapın, bu kadersel süreci yaşamak zorundasınız. Evet, bu kadersel süreci yaşadıktan sonra artık her şey hazır olacak sizin için. Ve hayallerinizi gerçekleştirmek için, kabiliyetlerinizi kullanabilmek için ve istediğiniz, arzu ettiğiniz şeylere kavuşabilmek için artık önünüzde bir engel kalmayacak. Ve eğer aklınızdaki kişiyle ilgili bir mesaj istiyorsanız ona da diyor ki seni çok arzuluyorum. Karşı taraf gerçekten sizi çok fazla istiyor, arzuluyor. Tutku dolu bir mesaj geldi size. Evet, hayatın büyüsüne inanın arkadaşlar. Hiç olmayacak dediğiniz şeyler bir anda gerçekleşir ve kadersel süreciniz tamamlandığında zaten böyle de bir durum ortaya çıkacak. İçinizi ferah tutun. Bugünler geçici. Rahatlayın arkadaşlar. İstediğiniz, arzuladığınız her şey gerçekleşecek. Evet ve son. Benim sizin için seçtiğim şu mor taşımız. Bakalım bize neler söyleyecek. Bugünün mesajı size ne? Bugünün mesajı çok etkili çünkü iki tane birden kart düştü. Ben de almak istedim açıkçası. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Etrafınıza karşı biraz hoyrat olabilirsiniz. Biraz kızgın olabilirsiniz. Ya da dediğim dedik bir insan olabilirsiniz. Bazı şeyleri tamamen kestirip atıyor olabilirsiniz. Biraz Egonuzu biraz törpülemeniz lazım arkadaşlar. Yani siz öyle bir ortam yaratıyorsunuz ki karşı taraf, bu iş olsun, para olsun, aşk olsun, karşı taraf adım atmaya, bir şey söylemeye, bir şey yapmaya, bir eylemde bulunmaya çekiniyor artık. Ve sizde de bu durum bir kapana kısılmışlık hissi yaratıyor olabilir. Evet, biraz maddi şeylere fazlaca odaklandığınızı söylüyor bize kartlar. Ve kafanızda maalesef, maalesef diyorum, olumsuz ya da korku odaklı bir takım düşünceleri evirip çeviriyor olabilirsiniz. Lütfen bu negatif düşünceleri kendinizden uzaklaştırın. Evet, etrafınızdaki insanlara biraz zaman ayırın. Daha duyarlı bir yaklaşım sergileyin. Ve evet, belki zorluklarla çarpışıyorsunuz, belki zorluklarla karşılaşıyorsunuz ama yani etrafınızdaki insanların da kendine göre bir takım zorluklarla karşılaştığını aklınızdan çıkarmayın. Biraz kibarca, biraz anlayışla, biraz ılıman yaklaşımlarda bulunursanız gerçekten istediğiniz sizin olacak diyorum. <clears throat> Ve aklınızdaki kişiyle ilgili bir mesaj istiyorsanız, bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek diyor arkadaşlar. Evet, karşınızdaki kişi sizi istiyor, sizi arzuluyor. Ama o kadar şey salmışsınız ki, korku salmışsınız ki adım atmaya, bir şey söylemeye, bir eylem yapmaya gerçekten çekiniyor arkadaşlar. Biraz daha böyle empati kuralım. İnsanlar değişik zorluklarla karşı karşıyalar. Lütfen beni de bir ablanız olarak görün. Biraz anlayışlı, biraz daha böyle toleranslı olmaya gayret edin diyorum arkadaşlar. Evet. Bugünkü kısa açılımımız bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım uyumlanmışsınızdır. Uyumlanamadıysanız hiç problem yok. Diğer desteleri dinleyebilirsiniz. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden de daha güzel olsun diyorum. Ve bugünlük benden bu kadar diyorum. Hoşça kalın.